Müdürüm, bizim için çok önemli olan bir konu, aslında herkes için önemli konu, koruyucu aile, koruyucu aile hizmeti.
Evet.
Bu bir aile, ben çocuğum olmuyor, eşimle belki tedavi gördük, hiçbir şekilde çocuğum olmadı ve çocuğum olsun istiyorum. Bu durumda koruyucu aile olma kararı verdim. Ben direkt koruyucu aile olma kararı verdiğimde gelip başvuru olup direkt çocuğu alabiliyor muyum? Yoksa ben anne baba bir süreçten geçiyor mu? Psikolojik anlamda anne babanın psikolojisi doğru mu, düzgün mü? Ben bu aileye çocuk verilecek ama ailenin yapısı nasıl, bu araştırılıyor mu? Nasıl koruyucu aile olunur? Ben nasıl koruyucu aile olabilirim?
Teşekkür ediyorum. Bu bizim önemli görev hizmet alanlarımızdan bir tanesidir.
Bunu merak ediyoruz. Evet.
Bu programımız vesilesiyle tekrar tanıtma imkanı bulacağız.
Evet.
Teşekkür ediyoruz bu sorunuz için de tekrardan.
Biz teşekkür ederiz müdürüm.
Şimdi tabii koruyucu aile hizmet modelimiz de bizim çocuk alanda sunduğumuz hizmetlerden bir tanesidir.
Evet.
Biz bakanlık olarak, müdürlük olarak hiçbir çocuğu koruma altına almak istemeyiz. Birinci hedefimiz yani bir sorun yaşayan, bir sıkıntı yaşayan, bir problemle karşı karşıya kalan bir çocuğu veya aileyi çocuğunu alıp koruma altına almak bizim son düşündüğümüz şeydir.
Evet. Tabii.
Temel hedefimiz çocuğu ve aileyi yaşadığı sorunla kendi sosyal ortamında çözümler üreterek kendi sosyal çevresinde bu sorunu ortadan kaldıracak çözümler geliştirmeye çalışırız. Ancak ne yaparsak yapalım bazen bu mümkün olmuyor. Çocuğu bir şekilde koruma altına almak zorunda kalıyoruz.
Almak zor.
Koruma altına aldığımız çocuklarımızla ilgili de iki tane sürecimiz devreye giriyor. Eğer çocuğun anne ve baba bağlantısı hiç yoksa, tamamen anne ve baba bağlantısı kesilmişse evlat edinme sürecine yönlendiriyoruz.
Hı hı.
Ama anne babalardan biri veya her ikisi bir şekilde hayatta bağlantı var ama anne baba yükümlülüklerini yerine getiremiyor ve devlet bir şekilde bu çocuğu koruma altına almış ise yine bu çocuk için hızlı bir şekilde bir aile bulmaya çalışıyoruz.
Getirmiyorsun.
Çünkü bir çocuğun gelişebileceği, yetişebileceği, geleceğe hazırlanabileceği en doğru yer yine bir ailedir.
Aile.
Kendi ailesi olmasa dahi onu koruma altına alabilecek, onu koruyabilecek doğru bir aile bulmaya çalışıyoruz.
Kesinlikle aile ortamı.
Bunun için işte bu programlarda olduğu gibi koruyucu aile hizmet modelimizi tanıtıyoruz. İşte diyoruz ki evinizde kendi çocuklarınız varsa çocuklarınızın önüne koyduğunuz bir tabak yemeğin yanına bir tabak yemek de bu çocuk için koyun.
Evet.
İşte çocuğunuzun yatağının yanına bir yatak da bunun için koyun.
Yatakta koyun, evet.
Çocuklarınızla beraber bir çocuk daha büyütün.
Evet.
Bir hayır kapısı, bir iyilik kapısı daha kendinize açın diyoruz.
Kesinlikle.
Ya da çocuğu olmayan aile olabilir.
Biz size bir çocuk verelim.
Evet.
Bu çocuğu evinizde siz büyütün. Bizimle beraber bu çocuğu geleceğe hazırlayalım diyoruz. Tabii bunun için az önce söylediğiniz gibi <clears throat> 25 ve 65 yaş arasında evli veya bekar her Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı belli bir eğitim düzeyine sahipse ve belli bir gelir düzeyine sahipse gelip bize müracaat edebilir.
Evet. Yani bekar kişiler de koruyucu aile olarak da olabiliyor.
Bekar kişide de koruyucu aile olabilir tabii ki.
Evet.
Tabii bu müracaattan sonra az öncesinde ifade ettiğiniz gibi bu çocukların sağlıklı, güvenli bir şekilde geleceğe hazırlanabilmeleri için o ailelerle ilgili, yani müracaat eden kişi ve aile ile ilgili bizim belli bir inceleme sürecimiz başlar. İşte aile ortamı, sosyal çevresi, eğitim düzeyi ve benzeri pek çok parametre değerlendirilerek evet bu çocuğun bu ailede olması uygundur, doğrudur dediğimiz andan itibaren, karar verildiğimiz andan itibaren yavaş yavaş bu çocuk ve aileyi birbirine alıştırma ve birbirine yakınlaştırma sürecimiz başlar.
Evet. Alıştırma.
Ve nihayette de çocuğun aileye yerleştirilmesi sürecimiz başlar. Şu anda Urfa'da bizim 106 tane çocuğumuz koruyucu ailede.
Harika, çok güzel bir sayı ki arttırılabilir.
Evet ama biz bu sayıyı çok daha fazla bir rakama getirmek istiyoruz.
Kesinlikle.
Biz istiyoruz ki koruma altında çocuğumuz hiç olmasın.
Evet.
Koruyucu ailelerimiz sırada olsun.
Hepsi koruyucu aile.
Çocuk geldiğinde, çocuklar geldiğinde aileler zaten hazır olsun.
Olması gerektiği gibi yetişsin, büyüsün. Evet.
O iyilik aileleri, o güzellik yapmak isteyen aileler hemen gelsin, biz de verelim. Çocuklar doğru yerde geleceğe doğru olarak hazırlansın istiyoruz.
Kesinlikle olması gerektiği şekilde.
Tabii biz bunu yaparken ailelere bir takım destekler de sunuyoruz. Yani bu çocuklara belli miktarda bir aylık veriyoruz.
Destek, evet.
İşte o çocuklara bakan ve sigortası olmayan kişinin sigortasını biz ödüyoruz.
Aileye yük değil aslında.
Yok, hiçbir şekilde yük yapmıyoruz.
Hiçbir şekilde yük değil.
Hiçbir şekilde aileyi destekliyoruz aynı zamanda.
Evet, harika.
Yine o çocuğun o ailede olduğu süre içerisinde giyim, kuşam, eğitim, servis ve benzeri kurs ne kadar ihtiyacı varsa tümünü karşılıyoruz. Hiçbir şekilde aileye yük olmuyoruz. Ailenin kendi çocuklarını yetiştirmesinin yönündeki engelleri ve sıkıntıları da biz yine gideriyoruz. Uzman ekiplerimiz aracılığıyla uzman bir aile olmaları noktasında biz kendilerine rehberlik ediyoruz.
Daha ne olsun?
Evet. Bu anlamda bu program vesilesiyle burada biz tekrar duyurmuş olalım.
Evet. Bir çocuğumuza daha el uzatın.
Bu anlamda iyilik elçilerini bekliyoruz, gönül elçilerini bekliyoruz.
Evet.
Bizim koruyucu ailelerimiz olmaları için.
Ya, kendi çocuklarını düşünerek de hareket edebilirler.
Evet.
Allah korusun, anne baba vefat ettik, çocuk ortada kaldı. Onu bir koruyucu ailesinin olduğunu düşün. O çocuğun ailede olması mı veya yuvada olması mı, nasıl, o çocuğun nasıl büyümesi, onun yüreği el veriyorsa başka ailelerin o mağdur çocuklarımızı da o şekilde büyütebilirler, el uzatabilirler. O şekilde de biraz empati yapmak lazım biraz.
Çok büyük bir iyilik hareketi, müthiş bir iyilik hareketi.
Kesinlikle, kesinlikle müdürüm.